Herkes Tesla'nın genel merkezine doğru bakarken Kia tüm dünyada konuşulan bir şeyi tanıttı. Tesla, Model üçe doğrudan meydan okuyan elektrikli otomobil iki bin yirmi altı Kia E V dört. Şimdiye kadar sessiz kalan Kia'nın aniden böylesine büyük bir etki yaratacağını kimse tahmin edemezdi. Ancak tasarımı, menzili ve başlangıç fiyatı hakkında sosyal medyadan otomobil bloglarına kadar her yerde sızıntılar ortaya çıkar çıkmaz tek bir isim yankı buldu. Kia E V dört. Fütüristik görünümü, akıllı pil yönetim sistemi ve güçlü aerodinamik gövdesi onu diğer tüm elektrikli araçlardan ayırıyor. Peki Kia tüm elektrikli araç pazarını altüst eden hangi teknolojiyi kullandı? Kia neden aniden bu elektrikli aracı piyasaya sürmeye karar verdi ve menzili neden bu kadar çok konuşuluyor? Öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin. Devam etmeden önce bu tür videoları ilk siz izlemek için kanala abone olun. Kia'nın yeni elektrikli aracını incelemeden önce Kia'nın bugün elektrikli araç pazarındaki konumunu anlayalım. Bakın, birkaç yıl öncesine kadar Kia benzinli ve motorlu taşıtları güvenilir kılan sıradan bir otomobil markasıydı. Ancak hiç kimse bu şirketin bir gün Tesla gibi bir devle rekabet edeceğini tahmin edemezdi. Ancak son iki üç yılda durum o kadar dramatik bir şekilde değişti ki otomotiv endüstrisi bile şaşkına döndü. Geçen yıl yani iki bin yirmi dörtte Kia dünya çapında yaklaşık üç virgül bir milyon araç sattı ve bunların iki yüz binden fazlası tamamen elektrikliydi. Bu başlı başına önemli bir başarı çünkü elektrikli araç pazarında çok az şirket bu kadar hızlı bir büyüme yakalayabilir. Özellikle A B D gibi büyük bir pazarda Kia'nın elektrikli araç satışları yüzde yetmişin üzerinde arttı ve şu anda satılan her yüz araçtan yedisi elektrikli Kia. Düşünsenize, bu şirket sadece birkaç yıl önce elektrikli araç yarışında çok gerideydi ve bugün pazara hükmediyor. Şimdi soru şu, Kia bu sıçramayı nasıl yaptı? Aslında Kia elektrikli araçlara hazırlanmaya çok önceden başlamıştı. Diğer şirketler hala elektrikli araçları değerlendirirken Kia önce hibrit modelleri piyasaya sürmeyi, ardından kademeli olarak tamamen elektrikli bir ürün yelpazesine geçmeyi planlamıştı. Hyundai Kia grubu E G M P adlı bir platform geliştirdi. E V altı, E V dokuz ve şimdi de E V dört gibi araçlar bu platformda üretiliyor. Bu platform menzili artıran ve şarj süresini önemli ölçüde azaltan pil ve motor teknolojisini kullanıyor. Kia sadece araç üretimine değil, tüm elektrikli araç ekosistemine odaklandı. Akü şirketleriyle ortaklık kurdular, şarj ağları kurdular ve araştırmalara büyük yatırımlar yaptılar. Hindistan'da ise yakın zamanda yerel olarak akü üretmek için Exide Energy ile ortaklık kurdular. Bu da artık her şeyin Hindistan'da üretileceği anlamına geliyor. Kia'nın Hindistan planları ise daha da büyük. iki bin yirmi beş yılına kadar ortalama bir vatandaşın bütçesine uygun ve Tesla ve B Y D gibi şirketlerle rekabet edebilecek bir kitle pazarı elektrikli araç piyasaya süreceklerini açıkça belirttiler. Nitekim Kia şu anda dünyanın en iyi elektrikli araç şirketleri arasında yer alıyor. Şirketin kendi hedeflerine göre önümüzdeki yıllarda küresel elektrikli araç pazarının yüzde dörtünden fazlasını ele geçirmek istiyor ve hızı bunun mümkün olduğunu gösteriyor. Kia elektrikli araçları şu anda neredeyse her büyük ülkede satılıyor.
A B D, Avrupa, Güney Kore ve şimdi de Hindistan yeni odak listesinde. Basitçe söylemek gerekirse Kia artık sadece uygun fiyatlı benzinli otomobilleriyle bilinen eski marka değil, teknoloji odaklı, akıllı ve geleceğe odaklı bir şirket haline geldi. Tasarımları, teknolojisi ve düşünce yapısı değişti. Artık mesele sadece otomobil üretmek değil, Tesla gibi şirketleri düşündürecek eksiksiz bir deneyim sunmak. Kia'nın bugünkü pazar konumunu, kaç adet elektrikli araç sattığını ve elektrikli araç dünyasına nasıl girdiğini net bir şekilde anladığımıza göre büyük patlamadan Tesla Model üçe rakip olacak. iki bin yirmi altı Kia E V dörtten bahsetmenin zamanı geldi. Şimdi tüm elektrikli araç pazarını altüst eden Kia E V dört'ün ne olduğuna bakalım. Herkesin dikkati Tesla'da, özellikle de Model üç ve Cybertruck'tayken Kia sessizce fark edilmeyen bir şey yapıyordu. Tüm dünya Elon Musk'ın büyük küçük her hareketini izliyordu. Bazıları ise Cybertruck'ın teslimat güncellemelerini bekliyordu. Diğerleri Model üçün yeni versiyonundan bahsediyordu. Ama öte yandan Seul'ün derinliklerinde bir Kia ekibi sessizce yeni bir elektrik devrimine hazırlanıyordu. Ne büyük duyurular, ne sosyal medya abartıları, sadece sessizce sıkı çalışma. Her şeyin sakin göründüğü fırtına öncesi sessizlik denen o andı bu. Ancak derinlerde büyük bir şey dönüyordu. Kia elektrikli araç pazarında Tesla'nın hala tam olarak doldurmadığı bir boşluk olduğunu biliyordu. Uygun fiyatlı, şık ve güvenilir bir elektrikli otomobilin eksikliği. Ve E V dört projesi böyle başladı. Elektrikli araç sektörünün gidişatını değiştirecek bir şey. Sonra bu sessiz projenin perdesinin kalktığı gün geldi. Sosyal medyada aniden tuhaf ama son derece çekici bir arabanın fotoğrafı viral oldu. İnsanlar bunun bir konsept tasarımı olduğunu düşündü. Ancak iki bin yirmi altı Kia E V dört olduğu ortaya çıktığında internet tam anlamıyla patladı. Herkesin aklında tek bir soru vardı: Kia Tesla'ya rakip mi olacak? Bazıları buna Mini E V altı dedi, bazıları ise Model üç katilinin geldiğini söyledi. Çünkü sadece bakarak bile Kia'nın artık şaka yapmadığı belliydi. Bu doğrudan bir saldırıydı. Batarya ve motor teknolojisi. Şimdi herhangi bir elektrikli otomobilin kalbinden bahsedelim. Akü ve motor. Çünkü asıl güç burada yatıyor. Bir araba dışarıdan ne kadar güzel görünürse görünsün altta yatan sistem sağlam olmadığı sürece sadece gösterişten ibarettir. Kia Tesla mühendislerinin bile kafasını karıştıran bir şey yaptı. Kia E V dört E G M P iki platformu üzerine inşa edildi. Kulağa biraz teknik gelebilir ancak bu hem Kia hem de Hyundai'nin gelecekte elektrikli araçlarını inşa edeceği yeni temelin bu olacağı anlamına geliyor. Eski platformlara kıyasla yüzde yirmi daha hafif, daha güçlü ve enerjiyi daha verimli kullanıyor. dört yüz V elektrik sistemi kullanırken Tesla Model üç sekiz yüz V mimariye sahip. Birçok kişi sekiz yüz V daha iyi ise Kia'nın neden dört yüz V'yu seçtiğini merak ediyor olabilir. Cevap basit. Kia verimlilik ve maliyet arasında bir denge kurmuş. dört yüz V'luk bir sistem biraz daha ucuz ancak doğru şekilde ayarlanırsa daha pahalı sekiz yüz V'luk sistemlerle aynı güç ve performansı sağlayabilir.
Kia da tam olarak bunu başardı. Şimdi sıra pil teknolojisinde. Kia yeni dördüncü nesil lityum iyon fosfat L F P pil paketini taktı. Bu B Y D gibi şirketler tarafından kullanılan teknolojiyle aynı, ancak Kia bunu kendi ihtiyaçlarına göre uyarladı. Bu pilin en dikkat çekici özelliği çok fazla ısı üretmemesi, uzun süre dayanması ve şarj sırasında minimum enerji kaybı yaşamasıdır. Bu Tesla'nın N M C pillerinin yüksek performans sunmasına rağmen, pahalı ve sıcaklığa duyarlı olmalarına rağmen Kia'nın L F P pillerinin daha ucuz, daha güvenli ve daha dayanıklı olduğu anlamına gelir. E V dört biri standart menzilli elli sekiz kilowatt, diğeri ise uzun menzilli yetmiş yedi kilowatt paket olmak üzere iki versiyonda satışa sunulacak. Standart modelin menzilinin yaklaşık dört yüz kilometre, uzun menzilli modelin ise beş yüz yirmi beş kilometre olduğu tahmin ediliyor. Tesla Model üçten hem daha ucuz hem de daha kompakt bir otomobilde bu kadar menzili hayal edin. Mükemmel bir denge. Şarjdan bahsetmişken Kia bu konuda bir kez daha mükemmel bir iş çıkarmış. Hızlı şarj özelliği sayesinde yirmi dakikada yüzde seksene kadar şarj oluyor. Kia'nın ultra hızlı D C şarj cihazına sahipseniz sabah çayınızı bile içmeden aracınız şarj olup hazır hale gelir. Ve evet, Kia aracı çift yönlü bir şarj sistemiyle donattı. Bu da ev aletlerinize veya diğer elektrikli araçlarınıza da güç sağlayabileceği anlamına geliyor. Bu elektrikli araçları yavaş yavaş hareketli güç istasyonları haline getiren teknolojidir. Şimdi motordan bahsedelim. Kia E V dörtte yaklaşık iki yüz bir beygir gücüne eşdeğer güç sağlayan yüz elli kilometrelik tek motorlu bir düzenek sunmuştur. Torku o kadar muazzam ki sıfırdan yüz kilometre hıza sadece beş virgül iki saniyede ulaşıyor. Araba kullanmayı sevenler için bu hız ve akıcılık bir rüya gibi gelebilir. Bilmeyenler içinse bir elektrikli aracın hızıyla ilgili en ilginç şey gaza bastığınız anda aracın havada süzülmesi anlamına gelen anlık torkudur. Kia E V dörtte bu deneyimi mükemmel bir şekilde ayarladı. E V dörtün bataryası akıllı batarya yönetim sistemi E S B M S ile birlikte geliyor. Bu sistem sürüş tarzınıza, hava durumuna ve arazi koşullarına bağlı olarak bataryanın sıcaklığını, şarj süresini ve soğuma süresini otomatik olarak belirliyor. Bu pil ömründe yüzde yirmi ikilik bir artışla sonuçlanıyor. Bu da daha uzun ömür, daha az bakım ve aşırı ısınma endişesinin ortadan kalkması anlamına geliyor. Tesla gibi şirketler bu yaklaşımı yavaş yavaş benimsiyor ancak Kia bunu hali hazırda kitlesel pazara yönelik bir elektrikli araçta uygulamaya koydu. E V dörtün performansı sadece şehir içinde değil, otoyollarda ve dağ yollarında da etkileyici. Düşük ağırlık merkezi ve mükemmel ağırlık dağılımı virajlarda son derece dengeli olmasını sağlıyor. Süspansiyon ise hem hız hem de konfor sağlayacak şekilde ayarlanmış. Kia E V dörtün gerçek sihri kendi içinde yatıyor. Tüm elektrikli araç pazarını altüst eden şey batarya ve motor teknolojisi. Bu elektrikli araç üretiminin artık Tesla'nın tekelinde olmadığını gösteriyor.
Kia düşük fiyata yüksek performanslı bir elektrikli araç sunabileceğinizi ve hiçbir ödün vermeden bunu başarabileceğinizi kanıtladı. Tasarım devrimi herkesi şaşırtan bir görünüm. İlk bakışta gönülleri fethedebilecek bir şey varsa o da Kia E V dört'ün tasarımıdır. Bu araç ilk tanıtıldığında insanlar gerçekten iki kere baktılar çünkü şimdiye kadar görülen hiçbir kompakt elektrikli araca benzemiyordu. Kia hem fütüristik hem de cesur bir görünüm yaratmış. Keskin açılar, L E D şerit farlar ve aracın havada süzülüyormuş gibi görünmesini sağlayan yüzen bir tavan tasarımına sahip. Her yönüyle bir hikaye anlatıyor. Kia ön ızgarayı kaldırarak ona tamamen sade bir görünüm kazandırdı ve elektrikli araç tasarımının sadeliğine modern bir hava kattı. Ön L E D şerit geceleri yolu kesen bir lazer ışını gibi hizalanıyor. Yan profilden bakıldığında Kia'nın aerodinamiği yeni bir seviyeye taşıdığı görülüyor. Eğimli arka camı olan kupe tarzı hatchback tasarımı araca sportif bir hava katıyor. L E D arka farlar ise arka kısmın tüm genişliğini kaplayarak ona premium ve lüks bir elektrikli araç görünümü kazandırıyor. İnsanlar E V dört'ün E V altının küçük kardeşi değil, şık bir versiyonu olduğunu söylemeye başladı. Ve bu doğru. E V altı daha büyük ve agresif görünürken E V dört kompakt ama bir o kadar da etkili. Tesla Model üç ile karşılaştırıldığında fark açıkça görülüyor. Tesla Model üçün tasarımı rüzgarın aşındırdığı pürüzsüz bir taş gibi biraz minimalist, sade ve yalın. Ancak Kia E V dört'ün görünümü biraz asi. Cesur çizgileri, karakteri ve her yolda insanların gözlerini çeviren bir tavrı var. Tesla'nın görünümü sade hissettirirken Kia'nınki canlı hissettiriyor. E V dört sanki sadece hareket etmek için değil, varlığını hissettirmek için de tasarlanmış gibi. Şimdi içeri geçelim çünkü asıl sürpriz orada. Kia E V dört'ün iç mekanına o kadar fütüristik bir dokunuş katmış ki Tesla Model üçün kabini bile biraz eski görünüyor. İçeri girer girmez fark ettiğiniz ilk şey panoramik gösterge paneli. Önden yanlara uzanan uzun, şık ve zarif bir gösterge paneli. Yüzen dokunmatik ekran havada süzülen bir tablet gibi hissettiriyor. Ekran duyarlı ve son derece net ve Kia'nın yeni kullanıcı arayüzü o kadar akıcı ki sesli komutlardan navigasyona kadar her şey anında gerçekleşiyor. Şimdi yapay zekalı sesli asistandan bahsedelim. Bu sadece bir numara değil, tam teşekküllü akıllı bir yol arkadaşı. Hey Kia, klimayı aç veya en yakın şarj istasyonunu göster dediğinizde anında yanıt veriyor. Üstelik ortam aydınlatmasını da ruh halinize göre ayarlıyor. Yorgunsanız yumuşak mavi ışıklar yanıyor. Araba kullanma havasındaysanız sportif kırmızı ışıklar. Bu küçük şeyler E V dört'ün insan dostu bir his vermesini sağlıyor. Sanki araç sizinle bağlantı kuruyormuş gibi. Fiyat şoku. Ucuz ama son derece gelişmiş bir elektrikli araç. Şimdi tüm otomobil pazarını karıştıran kısma gelelim: Kia E V dört'ün fiyatı. Tasarımı, menzili ve teknolojisi iyi olsa da insanlar fiyatını duyduklarında gerçekten mi diyecekler. Dürüst olmak gerekirse ilk tanıtım yapıldığında neredeyse tüm otomobil uzmanları E V dört'ün yaklaşık kırk beş bin dolara mal olacağını öngörmüştü. Sonuçta özellikleri benzerdi. Birinci sınıf tasarım, fütüristik iç mekan, mükemmel menzil ve ileri teknoloji sistemler.
Herkes Kia'nın onu Tesla Model üçün serisine yerleştirdiğini, yani ucuz bir araba olmayacağını varsayıyordu. Ancak şirket fiyatını açıkladığında tüm otomobil dünyası durdu. Çünkü Kia E V dört'ün başlangıç fiyatını sadece otuz iki bin dolara belirledi. Evet, bu kadar çok teknoloji ve özelliğe sahip olmasına rağmen Tesla Model üçten yaklaşık on üç bin dolar daha ucuz. Fiyat şoku da tam burada başladı. Tüm elektrikli araç sektörünün Kia'nın bunu nasıl başardığını merak etmesine neden olan bir hamle. Tesla Model üçün başlangıç fiyatı A B D'de yaklaşık kırk beş bin dolar, A B D'de ise kırk yedi bin dolar. Uzun menzilli veya performans versiyonunu seçerseniz fiyat elli beş bin dolara çıkıyor. Kia ise E V dört'ü Tesla'nın menziliyle rekabet edecek şekilde tasarladı ancak yarı fiyatına. Bu Tesla teknolojisi demek gibi ancak kitlelerin erişebileceği bir seviyede. Kia bu fiyatı sadece uygun görünmek için değil, elektrikli araçları herkesin erişimine açmak amacıyla belirledi. Elektrikli araç pazarındaki en büyük sorun çoğu elektrikli aracın ya çok pahalı ya da çok basit olmasıydı. Başka hiçbir şirket bu ikisi arasında dengeyi sağlayamadı. Kia bu boşluğu fark etti ve E V dört ile doldurdu. Şimdi otuz iki bin dolara neler elde ettiğinizi hayal edin. beş yüz kilometre menzil sunan yirmi dakikada yüzde seksen şarj olan yapay zeka sistemine akıllı iç mekana ve herkesin dikkatini çeken bir tasarıma sahip bir elektrikli araç. Ve en güzeli günlük kullanım için tasarlanmış olması. Bu gösterişli bir araç değil, her türlü sürüş koşuluna uygun pratik bir elektrikli araç. Tesla Model üç yazılım güncellemeleri ve otopilot özelliğiyle bilinirken Kia E V dört uygun fiyatı ve güvenilirliğiyle gönülleri fethediyor. Tesla'nın lüks bir teknoloji markası olduğu, yani ulaşılması zor olduğu yönünde yaygın bir algı var. Ancak Kia bu engeli yıktı. Elektrikli araçların lüksle değil, erişilebilirlikle ilgili olduğunu söylediler. Ve insanların en çok ilgisini çeken şey de buydu. Şimdi bu fiyatlandırmanın ardındaki mantığı anlayın. Kia E G M P iki platformunu uygun maliyetli hale getirdi, pil hücrelerini kendisi monte etti ve üretim maliyetlerini yaklaşık yüzde yirmi oranında düşürmek için üretimi basitleştirdi. Ayrıca L F P pil teknolojisinin kullanımı L F P hücreleri N M C'den daha ucuz ve daha dayanıklı olduğundan maliyetleri de önemli ölçüde düşürdü. Bu Kia'nın yüksek performans ve düşük maliyetin mükemmel bir kombinasyonunu yarattığı anlamına geliyor. Üstelik konu sadece fiyatlandırma değil. Kia finansman ve sahiplik modelinde de önemli değişiklikler yaptı. Ayrıca E V dört'ü abonelik tabanlı bir sahiplik planıyla sunuyor, bu da herkesin bir elektrikli aracı doğrudan satın alması gerekmediği anlamına geliyor. Birkaç aylığına kiralayabiliyorlar. Bu orta sınıf alıcıların bir elektrikli araç benimsemesini daha da kolaylaştırıyor. Kia E V dört Tesla Model üçe kıyasla önemli ölçüde daha düşük bakım maliyetlerine sahip. Tesla'nın servis ve yedek parçaları pahalıyken Kia'nın yedek parça ve servis ağı zaten yerleşik. Bu uzun vadede bir E V dört sahibi olmanın daha ucuz olduğu anlamına geliyor. Ve en ilginç olanı Kia'nın E V dört'ü küresel çapta yaygınlaştırmayı planlaması. Bu aracın yalnızca A B D veya Avrupa ile sınırlı kalmayacağı, aynı zamanda Hindistan, Güneydoğu Asya ve Orta Doğu gibi pazarlarda da piyasaya sürüleceği anlamına geliyor.
Tesla'nın henüz kendini kanıtlamadığı pazarlar bunlar. Bir diğer ilginç nokta ise Kia'nın E V dört'ün uygun fiyatlılığını arttırmak için yerel üretime odaklanması. Birçok ülkede E V dört'ün montajı satışa sunulduğu yerde yapılacak ve bu da ithalat vergilerini ve lojistik maliyetlerini düşürecek. Bu sadece fiyatı düşürmekle kalmayacak, aynı zamanda yedek parça ve servis maliyetlerini de azaltacak. Peki beş yüz kilometre yol kat edebilen, yirmi dakikada şarj olabilen yapay zeka sistemine ve fütüristik bir tasarıma sahip ve yine de Tesla Model üçten daha ucuz bir elektrikli araç hayal edin. Bu Tesla için baş ağrısı olmaz mı? Kesinlikle. Çünkü Kia Apple'ın telefon pazarında yaptığını elektrikli araç pazarında da yaptı ve kitlelere birinci sınıf kalite sundu. Küresel strateji. Kia'nın ana planı nedir? Şimdi diğer şirketlerin de merak ettiği Kia'nın büyük oyun planından bahsedelim. Kia'nın küresel ana planı. E V dört sadece bir araç değil, Kia'nın tüm kompakt elektrikli araç pazarını ele geçirme stratejisinin bir parçası. Tesla lüks elektrikli araçlara odaklanırken Kia'nın hedefi her bütçeye uygun bir elektrikli araç sunmak. E V dört ise Kia'nın bu alandaki en büyük kozu. Öncelikle Kia'nın düşüncelerinden bahsedelim. Kia elektrikli araç pazarının A B D veya Avrupa ile sınırlı olmadığının farkında. Asya'daki insanlar özellikle Hindistan'da elektrikli otomobillere yöneliyor. Ancak en büyük engeller fiyat ve şarj altyapısı. Bu iki zayıflık Kia'nın ana planının bir parçası. Elektrikli araçları gerçekten popülerleştirmek istiyorsak önce onları herkesin erişimine açmamız gerektiğini düşündüler. E V dört de bu misyonun bir parçası. Kia'nın birincil hedef pazarı Tesla'nın hakim olduğu A B D. Ancak artık oradaki insanlar uygun fiyatlı ve güvenilir elektrikli araçlarda arıyor. E V dört uygun fiyatlı bir performans elektrikli aracı olarak orada piyasaya sürülecek. Kia A B D'deki şarj ağını Tesla süper şarj üniteleriyle uyumlu hale getirdi. Bu da E V dört alıcılarının artık şarj konusunda endişelenmesine gerek kalmayacağı anlamına geliyor. Ayrıca Kia E V dört'ü A B D'deki Georgia E V fabrikasında üreterek ithalat vergilerinden kaçınmayı ve fiyatları kontrol altında tutmayı planlıyor. Şimdi Avrupa'ya dönelim. Avrupa elektrikli araçlar için en büyük merkez haline geldi ancak oradaki alıcılar hem tasarıma hem de teknolojiye öncelik veriyor. E V dört'ün tasarımı ise tam da Avrupalılara hitap edecek nitelikte. Şık, sportif ve çevre dostu bu üç özellik E V dört'ü Avrupa pazarı için mükemmel kılıyor. Kia uygun fiyatlı elektrikli araçları daha fazla kişiye ulaştırmak için E V altı ve E V dokuzdan sonra kompakt kategoride E V dört'ü piyasaya sürecek. Avrupa'da üretim maliyetleri yüksek olduğundan Kia tüm bölgenin talebini karşılamak için Slovakya ve Macaristan'da montaj tesisleri kurdu. Bu sayede nakliye ve vergi maliyetlerinden tasarruf edilecek ve araç daha ucuz olacak. Şimdi asıl oyun başlıyor. Hindistan. Kia'nın Hindistan'daki niyetleri açık. Elektrikli araçları kitle pazarına sunmak istiyor. Elektrikli araç segmenti Hindistan'da büyüyor ancak çoğu elektrikli araç ya çok basit ya da çok pahalı. Kia bu açığı tespit etti. Bu nedenle E V dört'ün yerelleştirilmiş bir versiyonunu Hindistan'da üretmeyi planladılar.
Bu amaçla Kia pil üretimi için Exide Energy ile ortaklık kurarak pillerin burada üretilmesini ve ithalat maliyetlerinin ortadan kaldırılmasını sağladı. Bu fiyatları yüzde yirmi ila yüzde yirmi beş oranında düşürecek. Kia Hindistan'da bir şarj ağı üzerinde de çalışıyor. Hedefleri her büyük şehre ve otoyola Kia markalı hızlı şarj istasyonları kurmak. Bu gelecekte E V dört'ün yalnızca bir şehir otomobili değil, aynı zamanda uzun yolculuklar için de mükemmel bir seçenek olacağı anlamına geliyor. Yerelleştirme, uygun fiyat ve erişilebilirlik Kia'nın genel planının temel faktörleridir. Yerelleştirme, uygun fiyat ve erişilebilirlik. Yerelleştirme aracın satılacağı yerde üretilmesi, nakliye ve vergilerden tasarruf edilmesi anlamına gelir. Uygun fiyatlılık bir elektrikli aracı herkes için uygun fiyatlı hale getirmek anlamına gelir. Erişilebilirlik ise her yerde şarj istasyonları sağlamak anlamına gelir. Böylece bir elektrikli araç satın aldıktan sonra hiçbir sorun yaşamazsınız. Kia için E V dört sadece bir model değil, küresel bir deneydir. Bu model A B D, Avrupa ve Hindistan'da başarılı olursa, Kia dünyada elektrikli araçları gerçek anlamda kitlesel bir hareket haline getiren ilk şirket olacak. Şimdiye kadar Tesla ve B Y D gibi şirketler kendi pazarlarında güçlü kalmayı başardılar, ancak Kia aynı anda üç kıtayı hedefledi. E V dört'ün lansmanıyla Kia hedefinin sadece birkaç araç satmak değil, tüm elektrikli araç dünyasında kendini kanıtlamak olduğunu açıkça ortaya koydu. Üretim ortaklıklar ve fiyatlandırma üzerindeki çalışma hızlarına bakılırsa, Kia E V dört önümüzdeki iki üç yıl içinde her yoldaki en görünür elektrikli araç olacak gibi görünüyor. Şimdi hikayenin en ilginç kısmına geliyoruz: Tesla ve Kia. İki devin çarpışması. Bu sadece iki şirket arasındaki bir mücadele değil, iki felsefenin, iki düşünce tarzının çarpışması. Bir tarafta yazılımına, otopilotuna ve otonom sürüş geleceğine güvenen Tesla var. Diğer tarafta ise sadeliğe, uygun fiyata, güvenilirliğe ve konfora inanan Kia var. Ve bu fark rekabeti bu kadar ilgi çekici kılan şey. Bakın, Tesla'nın en başından beri vizyonu arabaların artık makine değil, yürüyen bilgisayarlar olduğu yönündeydi. Elon Musk gelecekte araç kullanmanın artık bir lüks değil, yazılım tabanlı bir otomasyon olacağına inanıyor. Bu nedenle Tesla her modeline giderek daha fazla sensör, kamera ve yapay zeka sistemi entegre ediyor. Model üçten Cybertruck'a kadar odak noktası aynı. Otonom gelecek. Tesla araçları yazılım aracılığıyla güncelleniyor, yani tıpkı bir telefondaki uygulama güncellemesi gibi bir gecede yenileniyorlar. Bu fikir son derece fütüristik ancak herkesin hoşuna gitmeyebilir. Bu teknoloji yüksek fiyatlar, artan bakım maliyetleri ve bazen de sistem arızalarının yarattığı sıkıntılar anlamına geliyor. Şimdi ise insanların uçan arabalar istemediğini söyleyen Kia geliyor. İnsanların günlük işleri halledebilecek güvenilir ve uygun fiyatlı bir araba istediklerini söylüyor. Kia E V dörtte bunu kanıtladı. Yazılım hilelerine değil, pratikliğe yatırım yaptılar.
Elektrikli araçların sadece teknoloji tutkunları için değil, sıradan insanlar için de olması gerektiğine inanıyorlar. Bu nedenle Kia, orta sınıf ailelerin bile bir elektrikli araç satın alabilmesi için uygun fiyatlılığa odaklandı. Güvenilirlik akü arızası korkusunu ortadan kaldırdı. Konfor ise ister şehirde ister otoyolda olsun her yolculuğun sorunsuz olmasını sağladı. Tesla'nın geleceği makine odaklıysa Kia'nın geleceği insan odaklıdır. Tesla otomobilleri bazen kontrolün sizde olduğunu hissettirirken Kia'nın otomobilleri sanki sizinle birlikte kendi hızınızda hareket ediyormuş gibi hissettiriyor. Tesla her şeyi yapay zekaya bırakmak isterken Kia, insan ve makine arasında bir denge sağlamak istiyor. Şimdi soru şu, kim kazanacak? Cevap kolay değil. Tesla'nın büyük bir vizyonu var ancak Kia daha gerçekçi bir anlayışa ve kitlelere ulaşma yeteneğine sahip. Tesla elit pazarı ele geçirmek isterken Kia kitle pazarını ele geçirmek istiyor. E V dört'ün piyasaya sürülmesiyle birlikte Kia'nın Tesla'nın tekelini sarstığı açıkça ortaya çıktı. İşte tüm elektrikli araç pazarını sarsan Kia E V dört'ün hikayesi. Elektrikli otomobil dünyasının artık sadece Tesla'nın tekelinde olmadığını kanıtlayan bir araç. Siz de bu arabanın gerçekten çığır açacağına inanıyorsanız aşağıya yorum yapın. Kia bunu başardı. Evet, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bu harika otomobil güncellemelerini ilk siz almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, o zamana kadar güvenli sürüşler ve takipte kalın.